Herkese selam. Bugün sizlere telefonunuzdan nasıl internet hızınızı ölçebileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu türden videolar için kanala abone olup bu videoya like atabilirsiniz. Farklı ne videosu çekmemi istiyorsanız da yorumlar kısmına mutlaka yazın. Şimdi videomuza geçelim. İlk başta Play Store'a girip Play Store'da veya sizin tarayıcınız hangisi ise ona girip buraya Speed Test yazacaksınız. Ve ilk çıkan Speed Test by Ookla'yı indireceksiniz. İndirdikten sonra aç tuşuna bir kere basacaksınız. Ve bakın şu an açılıyor arkadaşlar. Açıldığı zaman sizde bir şey izin isteyecek. Konum izni. Onlara izin ver deyip geçersiniz. Ondan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek ve buradan yapacağınız tek şey Go tuşuna bir kere basmak. Go tuşuna bastığınız zaman gördüğünüz gibi şimdi pingi falan her şeyi ölçüyor arkadaşlar. Bu arada bir saniye, yanlış oldu. Ben kendi internetimi açmışım. Wi-Fi'yi açalım. Kendi internetinizi de ölçebilirsiniz. Wi-Fi'nizi de ölçebilirsiniz. Ben Wi-Fi'yi ölçeceğim. Şimdi tekrar şöyle aç diyelim bir. Kendi internetinizi de ölçebilirsiniz. Yani kendi internetinizi ölçmek için de yine tek yapmanız gereken şey normal kendi internetinizi açıp gelip yine buradan Go'ya basmak. Go'ya bastınız ve şu an bakın ping 9 gösteriyor ama bence bu değerlerin çoğu yanlış. Bakın mesela şimdi Download'ı gösterecek. Sözde Türk Telekom, işte Turkcell falan filan, Vodafone tüm indirmelerini iki katına çıkarmıştı. Bakın Türk Telekom benim şu an, yani bizim ev interneti Türk Telekom ama Millicom'a geçeceğim. Download 14.4 gösteriyor arkadaşlar. Bu yalan çünkü ben Instagram takipçi hilesi videoları attığım zaman saniyede yani şöyle söyleyeyim megabyte megabyte yüklemiyor. Mesela 14,4 megabit gösteriyor burada ama öyle bir şey yok. Mesela 1 megabyte mesela diyelim ki 1 megabyte yükledi. Ta 10 saniye sonra 2 megabyte oluyor. 15 saniye sonra 3 oluyor. Bence bu download yanlış. Eğer ki ben karıştırıyorsam yükleme yeri uploadsa orasını da bilmem. Yani uploadsa doğrudur ama downloadsa bence download yanlış. Ama mesela bilgisayara herhangi bir şey indirince bile yani download bu kadar yüksek değil. Saniyede 14 megabyte olmuyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, benim modemle bilgisayar arası bayağı bir uzak, arada iki tane oda falan var. Ondan kaynaklı olabiliyorsa lütfen yorumlar kısmına yazın ondan kaynaklıdır diye. Modemi yakına alsam düzelir mi bu sorun? Bunlardan mutlaka bir yazın yorumlar kısmına. Siz de kendi internet değerlerinizi yoruma yazın. Ben Millicom'a geçmek istiyorum. Sizce Millicom'a geçeyim mi? TürkNet'le Millicom arasında kaldım.
Ama Millicom daha yüksek megabit verdiği için ona geçmeyi düşünüyorum. Siz de mutlaka yazın yorumlar kısmına hangisine geçelim diye veya siz hangisini kullanıyorsanız ondan memnun musunuz diye bunları bir yazın yorumlar kısmına. Oradan bir karşılaştıralım sizinkini. Google Play Store'dan Speed by Ookla'yı indiriyorsunuz ve açıyorsunuz. Bu kadar basit. Siz de mutlaka yazın yorumlar kısmına sizce hangi internete geçmeliyim veya sizin kendi kullandığınız internetten memnun musunuz gibi. Ben bütün tarifelerden, yani bütün operatörlerin altyapı sorgulamasına baktım. En iyisi Millicom veriyordu. Ondan sonra da TürkNet veriyordu ama TürkNet kullanan bazı arkadaşlarım memnun değildi. O yüzden arada kaldım ben de. Yüksek ihtimal Millicom'a geçmeyi düşünüyorum. Siz de mutlaka yazın yorumlar kısmına neye geçeyim diye. Videomuz bu kadar.